Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizim futbolcularımıza ceza verilecekti. Aynen beklediğimiz gibi. Neymiş? Fazla güç kullanmış Fenerbahçe futbolcular. Kaçmalıymış. Federasyonun şu anki bulunduğu nokta kaçsaymış Fenerbahçeli futbolcular ekstra güç kullanmak zorunda kalmazlarmış. O yüzden de sevkler olmazmış. Zihniyete bakar mısınız? E kardeşim, senin hakemin doğru düz maç yönetse zaten maç iptal olurdu, nokta, bu noktaya gelmezdi iş. Sizi kim sevk edecek? Sizden kim hesap soracak? Bu maçın bir numaralı sorumlusu bu noktaya gelmesinin sahadaki yönetimdir. Türkiye'de bir hakem var mı? Böyle gücü olan bir kulübün, siyasi bürokrasi gücü olan kulüp maçını iptal edebilecek bir tane baba yiğit hakem var mıdır Türkiye'de? E federasyon açsaydı söyleseydi. Futbolcularımıza ceza vereceklermiş. Onların menfaatleri açısından inşallah vermezler. Zamanında Sayın Aziz Yıldırım dediği gibi bunlar her şeyi yaparlar ama hiçbir şey yapmamış gibi davranırlar. O kadar güzel söylenmiş bir cümle ki. Adaletin bekçisi olarak davranıyorlar. Ben burada iki buçuk saat sizlerle ilgili konuştum. Beni mahkemeye veriyorsunuz. Verin, saygı duyarım, duyarım. Ama söylediklerime de bir cevap verin. Bir tanesine verin ya. Ondan sonra çıkıyorsunuz itidal, barış, toplum, Türk futbolu, marka değeri, car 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 konuşuyorsunuz. Hatta adaletin bekçisi olarak kendi televizyon kanallarınızda bütün takımların hakkını yendiği pozisyonları verecektiniz her salı. Nerede? E, yalan. Her şeyiniz yalan. Özellikle bir tanesi var, hayatı yalan. Deprem konutları yaparken bile, deprem için yardım kampanyası yaparken bile biz konteyner üstüne yüz on beş milyon lira topladık. Sağ olsun herkese, burada da varsa yurt dışı derneklerimiz, Allah razı olsun, kesenize bereket. Bin konteynerlik katkı sağladık deprem bölgesine. Omuz omuza kampanyasında onlar konut için yarışalım. Fenerbahçe ile Galatasaray yarışırsa daha büyük gelir toplarız. Konut iki nokta iki milyon, iki yüz elli konut beş yüz milyonun üstünde. Açıyor diyorum ki biz yapamayız. Bizim öyle bir paramız yok. Biz yapacağımız dediğimiz şeyi yaparız. Ama biz bunu yapamayız. Transfer yaparken bile transfer yaptıktan sonra ya ne olacak elli yüz tane yaparsın. Bu hayatı yalan olan. Yemin ediyorum bunu makineye bağlayın, makineyi bozar. Bu zihniyet sonra televizyonlarda, köşe yazarlarında pohpohlanıyor. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki doğruyu ispatlamak zorundasınız. İnanılmaz bir asimetrik savaşma güçleri var. Onlar gibi düşünmeyen herkese saldırıyorlar. Saldırırken bir de Fenerbahçeli yapıyorlar veya Ali Koç'un bilmem nesi diyorlar insanlara saldırırken.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'ye iki sambacı daha, Fred devreye girecek. Bu sezon yaptığı hamlelerle gündemden düşmeyen Fenerbahçe, gelecek sezonun planlamalarına şimdiden başladı. Dusan Tadic, Edin Dzeko, Dominik Livakovic, Fred gibi tecrübeli ve yıldız oyuncuları kadrosuna barındıran Fenerbahçe, scout ekiplerini devreye soktu. Sarı lacivertliler dünyanın dört bir yanına yetenek avcılarını gönderdi. Kanarya başta Güney Amerika olmak üzere özellikle Brezilya ile ilgileniyor. Real Madrid modeli uygulamak isteyen Fenerbahçe, gelecek vadeden genç oyuncuları bulup yetiştirip satmak istiyor. Eflatun Beyazlılar bu modeli Vinicius Junior, Rodrigo ve son olarak Endrick'te uyguladı. Sarı lacivertli ekip ise daha düşük bütçeli transferler yapacak. Bu kapsamda Fenerbahçe scout ekipleri tarafından keşfedilen o iki yıldızı gündemine aldığı iddia edildi. Bu futbolculardan ilki Flamengo forması giyen Lorran olduğu belirtildi. Genç futbolcu on numara mevkisinde forma giyiyor. on yedi yaşında olan futbolcuyla ön mukavele yapmak isteyen Sarı lacivertliler Lorran'ı on sekiz yaşında bastığında takım bünyesine katmak istiyor. Aynı zamanda Fenerbahçe, Brezilyalı futbolcunun transferini hızlı bitirmek istiyor. Bunun nedeni ise Lorran'ın Avrupa devlerinin radarına girmeden transferini zora sokmamak. Bu sezon sekiz maça çıkan genç oyuncu bu mücadelelerde takımına iki gol ve iki asistlik katkı sağladı. Lorran'ın güncel piyasa değeri üç milyon euro. Sarı lacivertlilerin hedefindeki diğer isim ise Sao Paulo forması giyen Rodriguinho. Orta saha mevkisinde oynayan genç futbolcunun yirmi yaşında olmasında dolayı Fenerbahçe transferde hızlı davranıp Rodriguinho'yu yazın İstanbul'a getirmek istiyor. Brezilyalı yetenek Sarı lacivertlilerin scout ekiplerine takılan futbolcuların birisi olduğu iddia edildi. Rodriguinho'nun güncel piyasa değeri üç milyon euro. Transferlere Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı Fred'in aracı olması planlanıyor. Çağlar Söyüncü Fenerbahçe için fedakarlığa hazır. Fenerbahçe Kulübü iki Nisan'daki olağanüstü genel kurula kilitlenmiş durumdayken, sportif direktör Mario Branco yeni sezonun kadro planlaması için çalışmalarını sürdürüyor. Portekizli futbol adamının hedeflerinden biri de Ocak ayında Atletico Madrid'den sezon sonuna kadar kiralanan Çağlar Söyüncü'yü takımda tutmak. İspanyol ekibiyle yakında ilk görüşmenin yapılması bekleniyor. Ancak ilk olarak Çağlar Söyüncü'nün önemli bir fedakarlıkta bulunması gerekiyor. Milli savunmacı bonservisi elindeyken geçtiğimiz yaz İspanyol deviyle beş yıllık sözleşme imzaladı. Çağlar, Atletico Madrid'den senelik iki buçuk milyon euro maaş ve bir milyon euro imza parası alıyor.
Fenerbahçe için bu rakamların ödenmesi mümkün değil. Çağlar'ın kulüplerin anlaşması halinde kariyerine Sarı Lacivertlilerde devam etmek adına maaşında indirime gitmeye hazır olduğu öğrenildi. Başarılı oyuncunun yeşil ışık yakmasının ardından Mario Branco'nun önümüzdeki haftalarda İspanya'ya giderek Atletico Madrid ile masaya oturması bekleniyor. İlk hedef, başarılı oyuncuyu satın alma opsiyonuyla bu kez bir sezonluğuna kiralamak. Kırmızı Beyazlıların satışta ısrarcı olması halinde ise Fenerbahçe'nin yapacağı satışlara göre bu transfer konusunda bir adım atmayı planladığı kaydedildi. Fenerbahçe'de ilk veda Bonucci'den, devre arasında Union Berlin'den ayrılarak Fenerbahçe'ye transfer olan Leandro Bonucci'nin geleceği belirsizliğini koruyor. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan otuz altı yaşındaki futbolcu konusunda net bir karar alınmazken İtalya'dan flash bir iddia geldi. Çizme basınına göre Bonucci, İtalyan ekiplerinden Genoa ile büyük oranda anlaşmaya vardı. Tecrübeli stoperin sezonun bitmesinin ardından yeni kulübüne imza atıp İtalya'ya geri döneceği belirtiliyor. Osayi açıkladı, kendimizi savunmak zorundaydık. Fenerbahçe'nin Nijeryalı yıldızı Osayi, Trabzonspor maçının ardından yaşanan olaylar hakkında ülkesi basınından Soccernet'e açıklamalarda bulundu. Osayi, bence maçın durdurulması gerekiyordu. Kalecimize bir cisim atıldı ve kanaması vardı. Kısa süre sonra bir serbest vuruş oldu ve gol attılar. Bu nasıl olabilir? Kendimizi savunmak zorunda kaldık çünkü her şey çılgıncaydı. Olaylar şiddete dönüştüğünde ve oyuncular karşılık vermeye başladığında bu hiçbir yerde kabul edilemez. Oyuncuların karşılık vermesi haklı çünkü bazı taraftarların elinde kesici şeyler vardı. Eğer oyuncularımızdan biri yaralansaydı bu sadece kulüpler için değil tüm lig için sorun olurdu açıklamasını yaptı. Fenerbahçe'de Livakovic'e terapi. Trabzonspor maçında darp edilen Dominik Livakovic milli takım kampından dönerek Fenerbahçe'ye katıldı. Moralinin bozuk olduğu öğrenilen Hırvat eldiven ile İsmail Kartal görüştü. Kartal, öğrencisinden yaşananları bir kenara bırakmasını, sadece sahaya odaklanmasını istedi, yöneticilerin gerekeni yapacağını anlattı. Livakovic'in ise sezonu Fenerbahçe'de tamamlayıp yazın gelen teklifleri değerlendirmeyi düşündüğü bildirildi.